Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz yüzde otuz hakkında yaşanması beklenen değişimler. Evet, bu e, Hollanda gündemine bomba gibi düştü ve ekspatlar, Hollanda'ya gelmeyi planlayanlar vesaire full bu konuyu konuşuyor. Ama tabii ki her zaman olduğu gibi konuyu biraz manipüle edenler, abartanlar vesaire ve tam anlayamayanlar olduğunu görüyorum. O yüzden hızlıca bir video çekmek istedim. yüzde otuz gerçekten kalkıyor mu ya da nasıl değişmesi bekleniyor? E, bu var olan, yani yüzde otuzdan yararlanan kişileri nasıl etkileyecek? Yeni gelmek isteyenleri neler bekliyor vesaire. Konumuz bu. Şimdi başlamadan önce yüzde otuzdan sadece çok kısa bahsedeceğim. Onunla ilgili çok detaylı bir videom var. Onu şurada bulabilirsiniz. Şimdi yüzde otuz neydi? Hollanda'ya gelen kalifiye göçmenlere belli bir maaş sınırlarını aşan, bunun içinde otuz yaş altı ve otuz yaş üstü ayrımı vardı. Bu maaş sınırlarını aşabilen ve kalifiye olan kişilere verilen beş yıl boyunca sunulan bir vergi indirimiydi. Çok basit anlatımıyla ne diyorduk? Maaşımız yüz birim paraysa yetmiş birimi vergilendirilip bize geliyor ve sallıyorum kırk birim olarak geliyor. otuzu hiç vergilendirilmiyor ve sonra da biz yetmiş birim para kazanmış oluyoruz. Yani ne oldu? yüz birim paramızın otuzu hiç vergilendirilmedi. E, kalan yetmişi bir şekilde vergilendirildi. Uygun e, rate'e göre, uygun yüzdeye göre ve o şekilde aldık. Yani böyle bir akış vardı. yüzde otuzdan yüzde otuza kadar değişen oranlarda yararlanmak mümkündü. Yani yüzde yirmi, yüzde on gibi oranlarla yararlanmak zaten mümkündü. Tabii ki hedefimiz maksimum olanı, yani yüzde otuzu almaktı. Bu böyle bir vergi indirimiydi. Bunun dışında bize getirdiği başka çok büyük bir artı da bu vergi indirimi sayesinde ehliyetlerimizi sınavsız değiştirebiliyor olmaktı. Kabaca bu şekilde. Bunun detayları için şu videoya bakmanız lazım. E, ve halk bundan rahatsızdı. Şimdi halk neden bundan rahatsızdı? Şimdi birincisi halk e, nezdinde birçok kişi tarafından, yani çoğunluk tarafından kabaca böyle söyleyeyim, bu bir eşitsizlik olarak görülüyordu. E, beş yıl boyunca çok e, düşük vergi veriyor olmamız eşitsizlik olarak gözüküyordu ve özellikle de maaş arttıkça, yani kişi seksen bin euro, yüz bin euro e, brüt tabii ki bahsediyorum, yıllık kazanmaya başladığında bu kişi için aylık net maaşta bin eurodan fazla bir kar elde edilmiş oluyordu ve bu çok büyük bir para açıkçası. Ve haliyle de Hollanda'daki ortalama gelirli insanlardan ya da Hollanda'daki ortalama bir mühendisten çok fazla para kazanıyor gözüküyordu ekspatlar. E, bu tabii ki aslında fikir olarak e, Hollanda'yı cazip kılmak ve Hollanda'ya kalifiye göçmen getirmek için oluşturulmuş bir fikir. Ve zaten bu şekilde de çalışıyor. Ama bir yandan da işte hem oran çok yüksek bulunduğu için hem de özellikle çiftlerin aynı anda aldığı durumlarda elde edilen total gelir gerçekten çıldırabildiği için e, eleştirenler ve adil bulmayanlar da vardı. Şimdi bu eleştirilerin en temel noktası aslında ev noktasında patlıyor. E, diyorlar ki bu insanlar çok fazla para kazandığı için, örneğin işte e, iki kişi yüzde otuz aldığında kişi başı zaten beş yüz eurodan fazla aylık net e, artıları olduğu için, sallıyorum evlerine giriyor sekiz bin euro para.
Bu diyor zaten çok deli bir para. Biz Hollanda'da normal işler yapan, bu illa bu arada e, vasıfsız bir iş anlamında da söylemiyorum. Mühendisim, iyi bir iş yapıyorum ama evime çift olarak altı bin euro para sokabilirken o sadece bu vergi indirimi sayesinde sekiz bin euro sokuyor diyor. Ve bu aradaki iki bin euro nedeniyle de kiraları arttırıyor, işte e, eve teklif verirken daha yüksek teklif veriyor, yani rekabeti arttırıyor diyor haksız bir biçimde. Bunun böyle patlama noktası birazcık ev oldu o yüzden. Ama bu konudaki şikayetler ve işte istememeler aslında süren bir şeydi. Hatta geçen yılda da yüzde otuz kalkacak diye söylentiler olmuştu. Onunla ilgili de bir video çekmiştim. Sonra kalkmamıştı. Bir üst limit koymuşlardı. iki yüz on altı bin euronun üzerinde e, geliri olanlar için ama bunun hiçbir manası yoktu. Çünkü hiç kimse o kadar çok para kazanmıyor zaten. Haliyle de yüzde otuza hiç müdahale etmemiş gibi olmuşlardı. Ee, şimdi ama Peter Omtzigt'in, ki kendisi kimdi? N S C Partisi'nin lideriydi ki kendisi seçimi birinci ya da ikinci bitirecek partinin lideri. Ee, Hollanda seçimleriyle ilgili de şu videoya bakabilirsiniz. Ee, çıkardığı bir yasa tasarısı gibi bir şeyle, öneriyle birlikte meclisin çoğunluğunun desteğini bu konuda almayı başardı. Ve bu şekilde de yüzde otuzu sınırlandırmaya doğru bir adım atmış oldu. Dediğim gibi meclisin çoğunun desteği zaten var. Halkın da var. Ee, ben geçen sene de bu konu üzerine konuştuğumuzda yüzde otuza kısıtlama getirileceğini düşündüğümü söylemiştim. Çünkü o zaman da hem meclis hem halk genel olarak bunu istemiyordu. Şu anda da istemiyor. O yüzden de hala ben kısıtlamalara yakın olduğumuzu düşünüyorum ve bu kararların geçeceğini ve onaylanacağını düşünüyorum. Şimdi peki bu kararlar ne? Ee, Omtzigt'in önerisine göre diyor ki yüzde otuz rulingi kademeli olarak düşüren bir sisteme geçeceğiz iki bin yirmi dört yılı itibariyle. E, kişiler Hollanda'ya ilk geldiklerine kalifiye göçmen olarak yine maaş kriterlerini vesaire karşılayıp yüzde otuzluk vergi indiriminden yararlanacaklar yirmi ay süresince. Ondan sonraki yirmi ayda yüzde yirmilik vergi indirimi alacaklar. Ondan sonraki yirmi ayda da yüzde onluk vergi indirimi alacaklar. Yani totalde e, bu beş yıl altmış aydı ya, beş çarpı on ikiden. Bu altmış aylık vergi indirimi devam edecek ama giderek düşecek. Yani diyor ki bizim buradaki amacımız sonuçta insanları Hollanda'da zengin etmek değil, Hollanda'ya getirmek ve gelmeye motive etmek ve ilk düzen kurma noktalarında destek olmak. Ve biz bunu hala yapacağız diyor. Yani diyor ki yüzde otuz vereceğiz ve siz bu nedenle de işte çok birikiminiz olmadan yurt dışına taşınabileceksiniz, kiralayacak ev bulabileceksiniz, hızlıca araç alabileceksiniz. Yani sizi yine destekleyeceğiz. Ama beş yıl boyunca değil. Bu destek gittikçe azalacak ve siz de buna adapte olarak yaşayacaksınız. Birazcık da yine işin matematiğine bakmak istiyorum. Şimdi bir kişinin devlete maliyeti tam bilinmiyor ama e, kabaca hesaplayacağız. Şimdi dediğim gibi otuz yaş altı var, otuz yaş üstü var ama maaşını gittikçe de artabilir ama e, otuz yaş üstünün baz maaşından hesaplamak istiyorum. Şimdi otuz yaş üstü için minimum maaş zaten e, yıllık altmış K, altmış bin civarıydı. E, brütten bahsediyorum. Yine bunu nete vurduğumuzda, aylık nete baktığımızda da yüzde otuz almazsa eğer kişi yaklaşık üç bin beş yüz euro, ya, e, yüzde otuz alırsa da yaklaşık dört bin üç yüz euro kazanıyor gözüküyor. Yani bu kişinin yüzde otuz yaş üstü ve kalifiye göçmen olarak gelen ve anca baraj maaşını sağlayan, yani minimumu sağlayan kişinin bile, e, aylık net karı yaklaşık sekiz yüz euro.
otuz yaş altı için tabii ki maaş düştüğü için bu kar böyle beş yüz euro gibilere geliyor ama üzeri de tabii olduğu için, yani kişinin e, yıllık brüt kazancı seksen bin euro, yüz bin euro olduğunda aylık kazancı da binin üzerine çıktığı için net kazançtan, kardan bahsediyorum. Ortalama bu şekilde alalım diye düşündüm. Bunu da altmış ile çarptığımızda, yani on iki aydan beş yıla çarptığımızda e, gördüğümüz rakam kırk sekiz bin euro. Bu da bizim böyle tahmini rakamımız. Yani diyoruz ki bir kişinin ettiği toplam kar ya da devlete maliyeti değil, olaya nereden bakıyorsanız bakın, kırk sekiz bin euro tek bir kişi. Ee, şimdi yeni planlamada nasıl oluyor? Kişiler ilk yirmi ay yüzde otuz, ikinci yirmi ay yüzde yirmi, üçüncü yirmi ay yüzde on aldıkları için bunu toplam yüzde yirmi alıyorlar gibi tabii ki değerlendirebiliriz. Ve kişinin toplam kazancı yaklaşık otuz beş bin euro, otuz dört bin euro falan olacak. Yani şimdi böyle anlatınca şey gibi de gelmiş olabilir. Aa, bunu devlet para için mi yapıyor? İşte bu kadar çok para ihtiyacı mı var Hollanda ekonomisinin falan diye. Öyle bir niyet aslında yok. Ee, buradan gelen paranın zaten Omtzigt'in yine önerisine göre e, öğrencilere verilen kredilerin faizlerinin düşürülmesi için harcanmasını öneriyor. Yani bu ekonomik bir sıkıntı olduğundan yapılmış bir uygulama değil. Daha çok eşitliği sağlamak üzerine ve seçimler bu kadar yakınken halktaki bu rahatsızlığı gidermek ve oy almak üzerine bir şey. Yani halkın talebi bu yönde olduğu için yapılıyor daha çok. Hani Hollanda'nın çok para ihtiyacı olduğundan değil açıkçası. Ki dediğim gibi öneriye göre zaten bu parayı hiç devlet almayacak. Tamamen vergilerin düşürülmesine harcanacak. Videomu şimdiye kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aşağıda Instagram hesabımı, bireysel danışmanlık verdiğim Süper P R hesabımı da bulabilirsiniz. Şimdi videonun ikinci yarısında birazcık daha e, bu karara gelen yorumlardan ve kendi yorumlarımdan bahsedeceğim ve videoyu kapatacağız. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yani meclisin çoğunluğunu aldılar diye bu karar kesinlikle onaylanacak ve uygulanacak anlamına gelmiyor. Sadece gidişat bu yönde. Ee, ve tabii ki bu yine seçimden ve seçimi kimin yendiğinden de etkilenecek bir şey ama e, Kasım seçimlerinde zaten Omtzigt'in yine başarılı olmasını beklediğimiz için bana kalırsa yani bu planın uygulanma ihtimali çok daha yüksek. Ama şu olabilir, bazı küçük değişikliklerle uygulanabilir. Yani onun önü hala açık. Şimdi tabii ki gelen bir sürü olumsuz yorum oldu. Özellikle yine Hollanda'daki önemli insanlardan da, yine vergiyle ilgilenen, ekonomiyle ilgilenen, önemli konulara gelmiş siyasilerden de negatif yorumlar geldi. Dediler ki Hollanda'da çok ciddi bir eleman sıkıntısı var ve sizin bu yaptığınız bunu kolaylaştırmadığı için aslında yardım etmiyor Hollanda ekonomisine. İkinci açıdan da dediler ki siz öğrencilerin vergi faizlerini düşürebilirsiniz ama bu öğrenciler çalışacak iş bulamazlarsa yine aslında onlara yardım etmiş olmazsınız ve çalışacak iş bulabilmeleri için firmaların açık kalmaya, eleman bulmaya ihtiyaçları var. Neden böyle bir argümanla geliyorlar? Çünkü yapılan araştırmalar diyor ki Hollanda'dan çekilen firmalar genellikle eleman bulamadığı için çekiliyor. Ya da eleman buldukları elemanlar çok pahalıya çalıştığı için. Haliyle de Diyorlar ki sizin bu uygulamanız buna yardım etmeyecek, daha da kötü edecek. Böyle tabii ki eleştiriler var. Ekspatlardan tabii ki çok eleştiri var. Hani işte artık hiç kimse gelmez Hollanda'ya, Hollanda'nın hiçbir cazibesi kalmadı, biz de gideceğiz falan filan diye. Ben bunları çok ciddi bulmuyorum, inanmıyorum yani açıkçası. Benim tanıdığım ekspatların da yani yüzde doksanı gitmez. Hani yüzde otuz değil yüzde yirmi alacak diye gitmez. Ee, ve buraya gelme talebini de çok azaltacağını zannetmiyorum. Kendim danışmanlık <laughs> verdiğim için de şunu söyleyebilirim. Yani insanlar deli gibi gelmek istiyor. Ve gerçekten bayağı sağdan sağdan yürüyerek gelebileceğine inansalar öyle gelirler. Böyle bir talep varken de hani yüzde otuz değil yirmi oldu diye artık hiç kimsenin ben artık Hollanda istemiyorum diyeceğini sanmıyorum. Öte yandan da tabii ki bu ne olacak? Ee, ekspatları memnun etmek için şirketlerin vermesi gereken maaşı tabii ki arttıracak. Çünkü sonuçta yüzde otuz alamadıkları için ceplere gelen maaş azalacak. Yani daha az oranda aldıkları için haliyle şirketlerin daha çok para vermesi gerekecek. Böyle de bir etkisi olacak. Ee, bunun da dışında son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Geçiş döneminden. Eğer Hollanda'da halihazırda bulunuyorsanız ve yüzde otuzdan yararlanıyorsanız minimum iki yıldır sizin için bir geçiş dönemi olacağını Omtzigt zaten duyurdu. Yapıyı tam olarak bilmiyoruz ama önceki dönemlerden biraz örnek alarak söyleyebilirim ki benim beklentim e, yaklaşık bir altı ay kadar bize süre verilip yüzde otuz oranında almaya devam edeceğimiz, daha sonra da yüzde yirmiye düşürecekleri ve belki de hiç yüzde ona düşemeden sürecimizi zaten tamamlayacağımız. Çünkü biz zaten örneğin üç yıldır alıyoruz. üç yıldır alıyoruz. Bize bir altı ay daha verse üç buçuk olacak zaten. Onun arkasına yirmi ay yüzde yirmiden olan kısmı koysa zaten neredeyse bitiyor. Haliyle burada halihazırda olan ve en az iki yıldır yüzde otuz alanlar için hani yüzde onu belki hiç görmezler. Görürlerse de çok kısa süre görürler diye tahmin ediyorum. Ee, tabii ki hoş bir şey değil. Hani bunu burada savunmak işte aa çok iyi yaptı Hollanda demek için bu videoyu da zaten çekmiyorum ama ya bana göre abartıldığı kadar felaket bir şey de değil. Tahmin edilemez bir şey hiç değil. Bu yıllardır konuşulan ve Hollanda halkının rahatsız olduğu bir şey. Yani aşağıya Reddit'i de koyayım. Reddit'te bakabilirsiniz. Reddit'te Hollandalılar yorum yapıyor ve ne kadar yüzde otuzdan memnun olmadıklarını sayfalarca yazmış durumdalar. Yani halktan bu kadar yoğun bir talep varken ve seçime üç hafta <laughs> kalmışken bunun bir karşılık bulmaması bana çok enteresan gelirdi. Haliyle böyle bir öneride bulunmuş olması bile Omtzigt için yine de bir artı puan olarak onun için yansıyacak. Ve bizim için de tabii ki negatif bir şey. Ama bana kalırsa dediğim gibi önemli olan benim dünyamda tabii ki şu anda da hani daha yüksek para almak her zaman iyi bir şeydir ama önemli olan bizim için e, düşük parayla Hollanda'ya göç edebilmekti ve bu aşamada yüzde otuz çok büyük bir avantajdı. Ee, özellikle de çiftler için hani ikinci kişi iş bulana kadar ya da bir şey üretmeye başlayana kadar ki geçen süre çok kıymetli. Çünkü herkes sonuçta yani bir anda iş bulamayabilir. Haliyle bize burada hala bir buçuk yıl kadar bir süre verileceği için yani yirmi ay kadar e, bence hala Hollanda çok cazip bir ülke ve bu geçiş süreci de aslında bence hala kolay. Çünkü yüzde otuz alırken taşınmak vesaire kolay. Tek maaşla geçinmek daha kolay. E buradaki bir buçuk yıl ikinci kişiye iş bulması, Hollandaca öğrenmesi ya da başka bir şeyler yapması için zaman veriyor. Hala bana kalırsa o yüzden Hollanda cazibesini koruyor. Ama azaldı mı? Elbette azaldı. Ve bunu yapacak bir şey yok.
Evet, bu video ile ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. E, aşağıda bu konuyla ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Tamam geçelim, gel. Kim geldi? Ne oldu Omzi? Ne yaptı sana?
Rızkını mı yedi oğlum Omzik?
<laughs> Çok tatlı. Çok tatlı. Bu ne? Ben de bunu yiyeyim. <laughs> Ben de bunu yiyeyim. Hadi görüşürüz.